Değerli Akrep Burcu, 6 Ocak 2025 haftalık burç yorumlarına hoş geldin. Şimdi bu hafta önemli bir hafta. Neden? Çünkü hem gerileyen Mars burç değiştiriyor, Yengeç burcuna geçiyor. Yani senin 9. evine geçiyor. Hem de ay düğümleri aks değiştiriyor. Şimdi öncelikle gerileyen Mars 9. evine geçiyor. Yani Yengeç'e geçiyor. Ve 25 Şubat'a kadar bu alanda olacak. Hayat görüşünde bazı değişiklikler olabilir.
Demek ki bunları
Çünkü 9. ev bütün hayatımızın bütününü görebildiğimiz alandır. Ve biz hayatımızın bütününü gördüğümüz için o konuda bazı değişiklikler yapmak isteriz. Yani gittiğimiz yönü görürüz. Acaba gittiğimiz yön doğru mu? Hani bu şeye benzer. Hani bir ormanda kaybolmuşuzdur. Hani bir tepenin üstüne çıkarız böyle hani görmek için gittiğimiz yönü. Çıkarız ve oradan gideceğimiz zirveyi görürüz. Ve geldiğimiz yeri de görürüz. Ve oradan en doğru rotayı da saptayabiliriz. Bu işte 9. ev böyle bir evdir. Yani o gideceğimiz yolu görürüz. Bu anlamda işte Mars buradayken bazı sorgulamalar bize yaptırır. Gideceğimiz yön doğru mu? Yöneldiğimiz hayat hedefleri doğru mu? Doğru bir yolda mı ilerliyoruz? Diğer taraftan Mars 9. evde inançlarımızı sorgularız. Yani bu bazı inançların bize faydası olmadığını keşfedebiliriz. Ve bu anlamda çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Ya da bu alanda böyle pek çok konuyu sorgulayabiliriz. Üstüne gidebiliriz. Bu anlamda da etkili olabilir. Tabii 9. ev aynı zamanda yabancılardır, yurt dışıdır. Hani bu konularda da çeşitli güç çekişmeleri olabilir. Eğer yurt dışındaysak ya da bir yolculuğa çıkacaksak bu anlamda bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Eğer ki yabancılarla çok iletişim kuruyorsak bu dönemde onlardan gelecek bazı tepkiler bizde ciddi kızgınlıklara, ciddi öfkeye neden olabilir. Onlarla böyle ciddi güç çekişmelerine girebiliriz. 9. ev aynı zamanda akademik alandır. Yani üniversitedir, üniversitedeki insanlardır. Hani bu anlamda hayatımızda bazı konular varsa bu konularda da çeşitli güç çekişmeleri yaşayabiliriz.
ya da
Mesela bir tez yazmışızdır ama bundan mutlu değilizdir ve bundaki sorunları gidermek adına çabalayabiliriz. Ya da akademik alanda mesela bazı çabalarımız vardır ama bu çabalar bizi istediğimiz noktaya götürmüyordur. Bu anlamda bazı değişiklikler yapabiliriz. Bir öğretim üyesiyle belki tartışabiliriz ya da biz öğretim üyesi isek o zaman öğrencilerle tartışabiliriz. Bu anlamda çeşitli sorunlar olabilir. Ama bu dönem Geçici bir dönem. Hani bu döneme kapılıp, buradaki öfkeye kapılıp, buradaki aceleciye, çünkü Mars acele ettirir bizi. Aceleciliğe kapılıp çok uzun dönemli kararlar almamalıyız. Çok büyük kararlar almamalıyız. Eğer alırsak Mars düzeldiği zaman burada pişman olabiliriz. Üzülebiliriz. Gittiğimiz yönün doğru olmadığının farkına varabiliriz. Eğer burada çeşitli yön değişikliği yaparsak, karar alırsak bu anlamda sorunlar olabilir. Tabii 9. ev bizimle uyumlu bir alan olduğu için burada işte hani önemli olan bu sorunları fark edebilmek. Sorunları fark edebilmek ve çözmek. Çünkü 9. ev hayat vizyonuyla ilgilidir. Burada işte yeni bir hayat vizyonu oluşturabiliriz. Ya da mevcut hayat vizyonunda bize faydalı olmayan, bizi yoran, bizi ağırlaştıran şeyleri ortaya çıkartabiliriz ve bunları yok edebiliriz. Bunları çözebiliriz, bu sorunları. Bu anlamda bize faydası olur. 9. ev bizimle uyumlu, yükselenimizle uyumlu bir açı yaptığı için işte o hayat vizyonuyla alakalı çok değerli şeyler keşfedebiliriz. Bu anlamda bize fayda sağlar. Ya da geçmişten gelen o çözemediğimiz sorunları çözebiliriz. Ve pazar gününe geldiğimizde, 12 Ocağa geldiğimizde düğümler aks değiştiriyor. Yani kuzey ay düğümü senin 5. evine, balık burcuna geçiyor. Zaten son 1,5 yıldır Satürn bu alandaydı. Ve Satürn bu alanda bazı sorunları sana gösterdi. Sana dedi ki bak, aşk ilişkisinde şöyle sorunlar yaşıyorsun. Bu sorunları çöz. Bak dedi işte hobilerinle alakalı şöyle şöyle sorunlar yaşıyorsun. O sorunları çöz. Diğer taraftan sana dedi ki o sanatsal konularda şöyle şöyle sorunlar yaşıyorsun. Şu sorunları çöz. Satürn bu sorunları hepsini sana gösterdi. Eğer göstermediyse de 2025 yılının 9 ayında sana gösterebilir. Ama senin şansın şu, Kuzey Ay düğümü de o alana geçiyor. Demek ki sana o alanda yeni şeyler başlatma, aynı zamanda o başlattığın şeylerde yeni aşamalara gelme, ilerleme fırsatı veriyor. Çünkü Kuzey Ay düğümü dünyevi kazanımlarla ilgilidir. Demek ki bu alanda sen kartları doğru oynarsan, o Satürn'ün sana dediği şeyleri yaparsan, çabalarsan, o sorunları çözmeye çalışırsan bunlar sana faydası olabilir. Ve o alanda çok verimli şeyler karşına gelebilir. Ve o istediğin değişimleri yapabilirsin. Çünkü Kuzey Ay düğümü tutulmaları genelde böyle yeni şeyler başlattığımız, bize kazandıran, bizi farklı bir boyuta çıkaran tutulmalardır. Bu anlamda çabalarımızın karşılığını alabiliriz. Burada önemli olan işte o Satürn yönüne gitmek. Yani balık hayalci bir burçtur.
Satürn oradayken gerçekçi olmak gerekir. Balık hemen kaybolabilen bir burçtur ama Satürn der ki kaybolma. Balık kendi evreninde, kendi kurgusal evreninde yaşamayı seçen bir burçtur. Balık kendi içine kapanmak isteyen, kendi yalnızlığına sığınmak isteyen bir burçtur. Satürn der ki hayır der, onu yapma. Gerçekçi ol, bu dünyada kal, sana fayda sağlayan şeyler yap ve çabala, kaçma. Yani burada işte bu Satürn'ün dediklerini yaparsan, üstüne gidersen, mevcut sorunlarını çözersen, demek ki bu alanda yeni değişimlerle bu alanı daha verimli hale getirebilirsin. Bu alanda güzel kazanımlar karşına çıkabilir. Diğer taraftan Güney Ay düğümü de senin 11. evine geçiyor. Sosyallik alanına geçiyor. Şimdi Güney Ay düğümü arınmak istediğimiz alanı ifade eder. Şimdi demek ki sen artık bu 11. evinde sana geçmişten beri yük olan o sorunları artık üzerinden atacaksın. Arınacaksın o sorunlardan ve bu sorunlar özellikle arkadaşlık ilişkilerinde olacak. Yani sana hizmet etmeyen, seni kıskanan, belki seni yoran, belki seni kötü hissettiren o arkadaşlıklardan tamamen kendini sıyıracaksın. Aynı zamanda bu sana hizmet etmeyen o hayallerden, o gelecek hedeflerinden kendini sıyıracaksın. O büyük kazanmakla ilgili yaptığın projelerden belki de artık kendini sıyıracaksın ve diyebilirsin artık ve diyeceksin ki artık bunlar bana yaramıyor. Ben niye bunların peşinde koşuyorum ki? Bu anlamda işte bazı şeylerin farkına varacaksın ve o sorunları hayatından çıkartacaksın. O alanı daha iyi hale getireceksin. O alanı daha sağlıklı hale getireceksin. Yani bu etkileri iyi kullanabilirsen değerli Akrep Burcu, hayatın çok daha iyi bir noktaya gidebilir. Evet, bu haftalık bu kadar. Eğer benden danışmanlık almak istersen bu e-posta üzerinden kolayca iletişime geçebilirsin. Evet, haftaya görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.